Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra uzun video ile karşınızdayım. Ee, başlıktan da gördüğünüz üzere bugün en az indirilen modları deneyeceğiz. O zaman şöyle arkadaşlar hemen modlara geçelim. Evet, ilk modumuzu kurdum. Şöyle bir tane e, kılıç modu arkadaşlar. Ben sizler için kenara da zaten şey koyarım, resmini yükleyebilirsiniz. Şöyle deneyelim ya, ben bir baktım da merak ettim birazcık. Ufak denedim işte, ufak ufak. Deneme tahtamız olarak at kullanacağız. Tamam, bu klasik şey. Ateş kılıcı. Bu çok güzel. Bence az yüklemeye göre güzel olmuş. O bir de hızlı mı koşturuyor? Oo, bayağı iyiymiş bu. Bu bir şey yapıyor ama bu da yakıyor. Bunu da buraya atalım. Bu ne yapıyor? Bunu da attık. Mesela böyle bir şey var. Bunu da attık. Oo bak bu güzel. Bu patlıyor, matlıyor, iyiymiş bak. Ve patlatak patlatak. Bak bu da güzelmiş. Bu benim çok hoşuma gitti çünkü ışınlanabiliyoruz. Şöyle tık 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 tık. Bir de şekli güzel duruyor ha. Asıl modlarımız burada arkadaşlar. Bakalım. Aha, troll face var bir tane. Bir tane bundan var. Şöyle bakayım elinde de nasıl duruyor. Aa, tek atıyormuş bu. Ne yazıyor? doksan dokuz saldırı hasarı varmış. Tık. Tık. Hem bunda ne varmış? Ne dedi ki? Şöyle diğer modumuza geçelim. Bunlar varmış, kılıç. Bunlar çok denemeyeceğim ya. Full kılıç olmasın. Aa bak, iteleme miteleme var. Varmış toprak setmet. Tamam, en ilgimi çekenleri deneyeyim. Bir dondursa falan güzel olurdu. Bir de şunu deneyelim. Savaş baltası. Oy. Evet, diğer modumuza da geçelim. Ya bunu bilmiyorum. Bu da bir coin moin money diyor işte. Para şeymiş. Bilmiyorum. Zaten ekonomi diyor. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Belki köylü möylü içindir. Ve evet. Araba modu. Olmazsa olmaz. Aha. Bu ne oğlum bu? Araba. Nereye tıklıyoruz? Şura değil mi ya? Neresine bineceğiz? Heh. Aha bindik. Ne oluyor lan? Bir F beş ile bakayım. Oy. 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 Çık çık ya, bu ne böyle? Bunu sevmedim ya. Kötüymüş bu. Bir de bu ne ya? Ata falan mı yapıyorlar ki bunlar? Aha. Arabayı bulduk biz. Ama araba böyle olur. Bak sesi de var.
Lan düştük. Oğlum bu ne ya? Zurna dürüm bu. Tıklayamıyoruz da. Nereden oturuyoruz? Motora mı oturayım? Ne bekliyorum? Ha. Neyse bakalım. Mazda var. Aha Mazda da güzel. Bakayım, hiç Mazda'ya benzemiyor ki bu. Neyse bu da böyleymiş. Sıradaki geçelim. Bir elimi kaydırmasam. Heh. Kazma modu. Şimdi şöyle kazmaları alalım. Ama bunu denememiz için bir Survivor'a geçelim. Tamam. Ne yapıyor? Bir şey yapıyor mu? iki iki mi kırıyor, bana mı öyle geldi? Bakayım. altı blok diyor. Hadi. Bak bu güzel bir modmuş. Bunu kur, bunu kurarsınız bu arada. altı blok direkt kırıyormuş. Şunu deneyelim. Bu ne? Bu da bir farklıymış. Ha bu kırdıkça size hızımız falan veriyor. Tamam bu sıkıcıymış biraz. Bakalım bu neymiş, anlamadım bunu. Kemik şeyi diyor zaten. Aha ateş. E, kazmaya ateş yapacağız ya. Ha patlayacak kesin bu. Patlamadı. Hayallerim suya düştü. Patlamadı. Bu ne? Hı, daha hızlı mızlı kırıyormuş galiba. Da kötü ya. Hep taş kazma gibi bunlar. Neyse şöyle geri kreatife geçelim. Diğer şey. Şunu da gördüm. Merak ettim. Dedim e, ne işe yaramış diye. Bir tane pantolon. Normalde kurmayacaktım da. Ne veriyor bu bize? Hiçbir şey vermedi. Şimdi ben bunu merak edip yükledim. Bu bildiğin şey. E, deri zırh. Neyse geri kreatife geçelim. Ha, bak bu güzel mod. Harbiden iyi mod olmuş. Bunu denemedim ama görünce çok hoşuma gitti. Bakayım kaç vuruyor? on yedi vuruyor. Bu lazım bu arada ya ende. Şuna geçelim. Baksanıza şöyle bir yer olacak. Biyom böyle. Ha. Boz gül. Ha. Lan. O gerçek insan gibi sanki ha. Sesi endirmen ama tipi. Bu ne lan? Tek yedi. Aha. Canı yüksek bir şey mi? Ya, yok ya. Kaç? otuz kırk falandır. Öldü bu da. Ha kazma çıktı. Bunu da deneyecektik şurada. Oğlum çok güzel yapmışlar yalnız bunu. Bak bu bunun gibi bir şey olacak böyle. Herobrine'e benzeyecek böyle. Çıkacak bir yana tak koyacağım böyle korkacağım falan. Sen de öl. Tık. Tık. Şuna de. Tamam bunda da bir şey yok. Özellik yokmuş. En şeyi göstermeyi unuttum ya. Güzel böyle. Dur dur. Altın.
Modu unutuyordum az daha ha, var ya. Böyle eskiden cennet portalı yapardık ama gidemezdik ya. Onun benzeri bir şey yapacağız şimdi. Altını da ben çözemedim pek ne işe yaradığını. Aha. Bu da güzel bir şeye benziyor. Falan yoksa aynı mı? Neyse siz merak edip deneyebilirsiniz bunu da. Aa kırdık lan. Yine aynı yere ya. Oy. Arabalar da duruyor ha. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın ha. Hiç söylemiyorum. Siz abone olursunuz gerçi. İzlemişseniz abone olursunuz ya. Ya bu mod da çok büyükmüş. Bunu sona bırakayım. Ha, bu, ha, zaten son iki mod kalmış ya. Ghost mod diye. Galiba sadece bunlar şeffaf duruyor ya. Değil mi? Ha, bunda bir şey yok. Şunlara gelince bir oyun kasıyor ya. Umarım size böyle belli olmuyordur. İçinden geçebiliyor muyum? Geçemiyorum da. Ama güzel süs gibi güzel duruyor. Tamam. Bir bu kaldı ya. Neymiş? Ultimate modmuş bu da. Böyle dilinin ne olduğunu da bilmiyorum ha. Çan çin çon yazıyor bir şeyler. Ha, silah gibi bir şeyler varmış. Şunları deneyelim. Ne olduğunu hiçbirini bilmiyorum da. Ha, alayım hatta yerim varmış. Oy. Şuraya koysam ne olur? Aha patates atıyor lan. Arı gel lan buraya. Oha tek atan patates. Patates çok vuruyor. Hadi. Ama niye bu da attık? Dur. Koyun. Koyun ağzını aç. Bu da atıyor değil mi bu? Aynen. Aç ağzını. Biraz istediğim şey olmadı olsun. Bu neymiş? Takabiliyor muyuz bunu? Tık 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 tık. Yok takamıyoruz. Elimizde ne yapıyor? Sanki bir şey uçuracak kaldıracak gibi duruyor. Böyle tık tık atacağım böyle. Neyse aha silah. Gel buraya tavuk. Ne atıyor ben göremiyorum ya. Bu da bir değişik modmuş ya. Neyse. Aha lazer kılıcı bu. Bunu anladım. Bunu anladım. Ee, tavuk mavuk dünyada hayvan kalmadı ya. Domuz. Oy. Bakayım senin özel güç var mı? Yok. Tamam bunlar da klasik sadece güzel duruyor. Ha bir şey koyduk. Bu şey gibi crafting gibi bir şeymiş. Bunu bak bunun içine koyuyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Sallıyorum bu arada. Başka da böyle ilgi çekici ne var bakalım. Başka da bir şey yok. Değil mi ya? Aynen.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, en az yüklenilen modları denedim. Yani umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu arada Discord sunucumuz açıldı. Discord sunucumuza da altta açıklamalarda linki var. Oraya da gelebilirsiniz. Aklımda güzel video fikirleri var ama e, bunları yapmam için biraz abonemin artması lazım. Yani izlenmez video yoksa. Neyse, bu kadar izlediyseniz videomu hoşunuza gitmiştir. Alttan kanalıma e, abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Neyse, çok boş yaptım. Alttan videoyu beğenin işte.